Yazın tadını kışa taşıyoruz. Lezzetli ve yapımı gerçekten çok kolay şeftali konservesi yapıyoruz. Ben şeftalileri bıçakla kesiyorum. Tabii ki sıcak soğuk banyosu yaptırıp o şekilde de soyabilirsiniz. Nasıl size pratik geliyorsa. Şeftalileri soyuyoruz. İsterseniz yarım yarım şeklinde bile soyup koyabilirsiniz. Ben kızım daha küçük parçalar sevdiği için, genelde çocuklar öyle oluyor. O şekilde küçük küçük parçalıyorum. 660 cc'lik kavanozlar kullanıyorum. Tarifi de ona göre vereceğim. Bir kavanoza 3-4 tane şeftali yetiyor. Biraz nektarin, biraz şeftali. İkisi de gerçekten çok lezzetli oluyorlar. Sonrasında kavanozun içini şeftaliyle ağzına kadar dolduruyoruz. İçerisine şeker miktarı tabii ki size kalmış ama mutlaka bu kavanoz miktarı için yarım çay bardağı şeker koyarsanız çok çok iyi olacaktır. Sonrasında bu arada tencereye de kaynar suyumu koyuyorum. Şeftalimi güzelce doldurdum. Tepesine şimdi şekerimi döküyorum. Sonra sıfıra sıfır içini suyla dolduruyorum. Suyla doldurduktan sonra kapaklarını sıkıca kapatıyorum. Emin oluyorum, bu aşama gerçekten çok önemli. Tencerenin içinde çünkü bir anda açılma ihtimalleri var. Çok sıkı kapattığınızdan mutlaka emin olun. Tencerenin içine, benim tencereme 4 tane sığdığı için 4-4 yapıyorum. Daha geniş ve daha yüksek bir tencereniz varsa daha fazla kavanoz da koyabilirsiniz. Sonrasında tamamen tencereyi de kavanozların üzerine gelecek kadar suyla dolduruyorum. Altını açıyorum. Baloncuklar çıkmaya başladığından itibaren yarım saat pişiriyoruz. Yarım saat sonunda kavanozları, bu aşamada da çok dikkatli olun lütfen. Eliniz yanmasın. Alıyorum ve ters çeviriyorum. Bir gün boyunca ters çevirmiş halde bırakıyorum. Ve ertesi gün mis gibi şeftali konservelerim hazır oluyor. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Çocukların bu tarife bayılacağına eminim. Bizler bile bayılıyoruz. Hoşça kalın.